Ben geldim.
Oh, dönmüşsün. İyi geceler. Yanında harika bir şey var.
Çok şirin değil mi?
Evet, şirin ama öğrenci konseyi odasına koymayacaksın, değil mi?
Evet, oraya koyabilir miyim?
Hayır, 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 hayır. Hiç sanmıyorum.
Sadece aldığım bir güzellik. Bakalım.
Oh vay canına, sıradan bir ekipman. Tanrı'ya şükür buradasın Kuze. Bu işi sadece şikayetçi kardeşime bıraksaydım ne olurdu biliyor musun?
Öğrenci konseyi hayal dünyasına dönerdi.
Ne dersin Kuze? Hala öğrenci konseyine katılmak istemiyor musun?
Hayır, istemiyorum. Arada bir yardım etmekten mutluluk duyarım. O zaman sadece ismen bile olsa katılmalısın. Ben öğrenci konseyinin bir üyesi değilim.